Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğalgazda böyle NTC'si bozulmuştu. Böyle bir soğuyup bir ısınıyordu. Onun için böyle tamir edeceğiz bunu. Bunu böyle ek parçaları alması 20 lira. Servisi de 150 lira ama biz onu 20 liradan halledeceğiz. Sola doğru değil mi? Şimdi şöyle çevirelim. Ha, oldu herhalde. Girmiyor ki. Ha, girdirdim. Şöyle açılıyor, evet. Açtım. Şimdi biraz daha açayım.
Gelmeyiz kart izlemek istersen.
Çıkartalım. Oluyor. Anneciğim nereye düştü? Tamam. Açtık. Kalktı. Şimdi de şu iki vidayı sökeceğiz. Şuradaki. Heh, oldu. Tamam.
Tabii böyle bu işleri yaparken elektrikleri, doğal gazları kapatmalıyız.
Şimdi şuradakini şöyle ama gevşet. Heh, oldu. Olur bence, çekerim buradan. Değil mi? Şöyle sola şuradan tutayım ben. Aynen. Çok ağır olmuyor değil mi bu? Aa, hafifmiş. Oo, bir sürü varmış bak, hayal ettiklerimden daha. Tabii alttaki burada su borusunu böyle kapatıyoruz. Yoksa sular fışkırabiliyor. Böyle. Oo, sertmiş bu. Oldu mu şu an? Aynen oldu. Tabii sıcak suyu açıp oradan suyun bitmesini sağlıyoruz. Aynen şu su bitti şu an su. Suyu açık bırakıyoruz ki kalanları da dökülsün. NTC sensörümüz bu.
Şimdi bunu böyle çıkartmak için büyüklerimizden yardım almamız gerekiyor. Şimdi bunu yaparak suyu vakumluyor ve çıkmasını engelliyor suyu. O su akıyor. Soğuk. Arkadaşlar bu eskisi, bu da yenisi, aradaki farkı görüyorsunuz. Altın sarısı, bakır şeysi. Şimdi babamın yardımıyla oraya taktık çünkü orası bayağı bir dardı. Şimdi vidalarımızı tekrardan sıkıyoruz, tamir oldu. Şöyle vida alayım. Onu şöyle şuraya şöyle koyuyorum. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi sıkıyorum. Tamam, şimdi öbür vidayı sıkacağız oradan. Taktım, şöyle birazcık ilerleteyim. Tamam, en fazla bu kadar gidiyor. Tamam. Vidaları sıkacağız. Önce bir tane vidayı şuraya şuraya. Tamam. Çıkıyor ama. Şöyle alayım. Tamam oldu. Şimdi diğerini şöyle takayım. Tamam. Tamam. Aynen. Şimdi soğuk soğanımızı açıyoruz. Evet, çekeyim. Lan ne oldu? Ay, buradan su çıkacak diye korktum. <laughs> Yeni taktığımız parçanın yerine bakıyoruz. Bir su kaçağı var mı yok mu? Yok galiba. Aynen. Yok. Tamamdır. Böyle alalım. Şimdi doğalgaz vanamızı açıyoruz. Şöyle. Tamam. Oldu o da. Fişimize de taktık ama babam yapıyor onu. Tehlikeli bir iş çünkü. Şimdi açıyoruz. Ama önce ışıklarımızın yandı, yandı, yandı. Şimdi 38'e falan getireceğiz. Şöyle değil mi fazla? Aynen oldu herhalde. Sıcak suyumuzu açıyoruz şimdi. Bakalım ne olacak. Parmağımı değdirir mi? Çok mu sıcak olur? Lan! Ay.
Kombimizdeki ateşlemeyi gördük. Aynen. Isısı yükseliyor şu an. 34, 35, 36. Şimdi sıcak suyumuza bakıyoruz. Evet, gayet iyi durumda. Süper. Evet arkadaşlar, 150 liralık işi 20 lirayla ben yaptım. Yani adam çağırıp yapmaya ne gerek var? Ben bu yaşımda yaptım. Siz de denemelisiniz.